Eğer bipolar olarak doğsaydın, ilk başta bunu kimse anlamazdı. Sen sadece duyarlı sanılırdın. Bir gün ağlayan, bir gün gülen, bir gün odanı terk etmeyen, bir gün sokağın ortasında dans eden çocuk. İnsanlar seni çok enerjik derdi. Çok duygusal, fazla düşünceli. Bir garip. Ama kimse bilmezdi. Senin için sabahları uyanmak kimi zaman bir şarkı, kimi zaman bir felaketti. Çünkü ruhun bir salıncakta gidip gelirdi. Ve salıncağın ipleri senin elinde değildi. Çocukken renkleri farklı algılardın. Arkadaşların oyun oynarken sen gökyüzünün değişimini izlerdin. Bir bakış, bir kelime, bir dokunuş. Her şey sende ya çiçek açtırırdı ya da seni toprağın altına iterdi. Ve kimse anlamazdı. Sen neden bir gün sahnede şiir okur, ertesi gün okula gelmezsin? Gençliğe geldiğinde aşk senin için başka bir dindi. Birini sevdiğinde onun gözbebeğinde ev kurardın. Seni sevsin diye yıldızları indirirdin. Ama sonra, gülüşü yeterken seni yaşatmaya, bir sabah uyanırdın ve aynı insanın sesi bile batmaya başlardı. Kendi duygularına bile güvenemezdin. İnsanlar seni suçlamaya başlardı. Sorun sende. Sürekli değişiyorsun. İlgi manyağısın. Çok fevrisin. Ama bilmezlerdi. Senin beynin bir savaş alanıydı. Bir taraf durmadan üretir, coşar. Diğeri susturur, söndürür, yok ederdi. Sonra bir gün, psikiyatr koltuğunda otururken, biri sana bir kelime söyler. Bipolar. Kafandaki bütün aynalar kırılır. Adını yeni duyduğun bir hastalık. Hayatındaki bütün acılara açıklama olur. Ama çözüm değil. Çünkü bilmek iyileştirmez. Bazen sadece yalnızlığını daha bilimsel kılar. Manik dönemlerde bir gecede 3 proje yaparsın. Kendini peygamber gibi hissedersin. Bir fikir patlaması yaşarsın. Sanki Tanrı seni seçmiş gibi. Yürürken toprak sana eğiliyor sanırsın. Konuşurken herkesin seni dinlemesi gerektiğine inanırsın. Ve bir sabah aynı Tanrı seni unutur. Ve sen o kutsal coşkudan derin bir sessizliğe düşersin. Depresyon geldiğinde telefonunu kapatırsın, perdeleri kapatırsın, kendini kapatırsın. Sadece yatağın kalır. Ve onunla bir mezar gibi yaşarsın. Günlerce duş almazsın. Aynaya bakamazsın. Çünkü gözlerinin içindeki ışığın öldüğünü hissedersin. Ve asıl korkun şudur. O ışık belki de bir daha hiç gelmeyecek. Bu dünyada en çok duyduğun cümle. Sen neden böyle oldun?
Ama kimse şunu sormaz. Sen böyle doğdun mu? Bir arkadaşın olur. Sana yardım etmek ister. Bir sevgilin olur. Seni düzeltmek ister. Ama bir süre sonra herkes yorulur. Çünkü onlar istikrar ister. Sen ise istikrarla savaşıyorsun. İçinden gelen ses sürekli başka bir frekansta konuşuyor. Bir gün ilaca başlarsın. Duygularını kontrol altına alır. Ama üretkenliğini de alır. O kadar dengelenirsin ki artık yazamazsın. Artık hayal kuramazsın. Normalleşmişsindir. Ama sen hiçbir zaman normal olmak istememişsindir ki. Ve sonra şu ikilemle yaşarsın. Ya duygularını yaşayacaksın ama parçalanacaksın. Ya da hiçbir şey hissetmeyeceksin ama normal olacaksın. Bazen Tanrı'ya sitem edersin. Neden böyle yarattın beni? Neden herkes sakin? Ben fırtına. Sonra anlarsın. Sen bu dünyaya hissetmek için gelmişsin. Kendin için değil belki ama hissedemeyen milyonlar için. Eğer bipolar olarak doğsaydın, hayat senin için sıradan bir yol değil, keskin bir uçurum olurdu. Bazen kanatların çıkar, bazen ayakların kırılır. Ama sen ikisini de yaşarsın ve bu seni sadece hasta değil, aynı zamanda çok insan yapar. Ve belki de bir gün senin hikayeni dinleyen biri kendi içinde ilk defa bir cümle kurar. Ben de böyleyim galiba. Ben de yalnız değilim. Ben de devam edebilirim. İşte o zaman senin bütün kırılmaların bir başkasının ayakta kalma sebebi olur. Ve işte o zaman senin bipolar doğman bir anlam taşır. Fon müzik yavaşça söner. Kulaklık kapanış önerisi, fısıltı tonunda. Eğer bu videoyu izlerken seni anlatıyormuş gibi hissettiysen, belki de sen, kendi hikayenin Van Gogh'u, kendi ruhunun müzisyeni, kendi göğünün yıldırımı olabilirsin. Yeter ki anlatmaya devam et.